Bilindiği üzere Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki bin yirmi bir yılı için asgari ücreti belirlemek üzere çalışmalarına başladı ve ay sonuna kadar çalışmalarını yapıp yeni asgari ücreti belirleyecek. Şu anda Türkiye'de asgari ücret net iki bin üç yüz yirmi dört Türk lirası düzeyindedir ve bu rakam dört kişilik bir aile için açlık sınırının dahi altındadır. Bu gelirle milyonlarca asgari ücretlimizin kimseye muhtaç olmadan temel ihtiyaçlarını karşılaması, çoluk çocuğunun sağlıklı beslenmesini dahi sağlayabilmesi mümkün değildir. Dolar kurundaki son dönemdeki artışla birlikte asgari ücret üç yüz doların altına inmiştir. Yani üç çocuklu beş kişilik bir asgari ücretli aile için kişi başına günlük gelir iki doların altına düşmüştür. Bu seviye neredeyse açlıkla boğuşan Afrika ülkelerinin seviyesidir. Her zaman ifade ettiğimiz gibi bu aziz millet, bu ülke bu tabloyu asla hak etmiyor. Türkiye İstatistik Kurumu üç Aralık tarihinde enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre Türkiye'de yıllık enflasyon yüzde on dört olarak gerçekleşti. Yani resmi ifadeye göre bile Türkiye'de ürün fiyatları bir senede yüzde on dört arttı. Bu noktada bizi kıskanan, kıskanmaktan çatlayan Avrupa ülkelerine bakarsak, Avrupa ülkelerinde enflasyon oranları ne? Almanya'da eksi yüzde sıfır nokta beş, Fransa'da eksi yüzde sıfır nokta bir, İtalya'da eksi yüzde sıfır nokta altı, Avrupa Birliği ortalaması eksi yüzde sıfır nokta üç. O E C D ortalaması ne? Yüzde bir nokta yedi. Efendim, koronanın etkisiyle tabii fiyatlar geri gitti. İyi de korona Türkiye'yi de vurdu. Türkiye'de niye fiyatlar geri gitmiyor, enflasyon artıyor da Avrupa'da O E C D ülkelerinde enflasyonlar eksi seviyelere düşüyor? Bu rakamlar ülkemizdeki acı tabloyu açık bir şekilde gözler önüne sermektedir. Bununla birlikte daha da acısı, bugün bir ilkokul çocuğu dahi Türkiye'de gerçek enflasyonun bu oranın da çok daha üzerinde olduğunu bilmektedir. Gerçek enflasyonun özel çarpıtma ve ayarlamalarla ortaya konan bu resmi enflasyon rakamının en az iki katı düzeyinde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu durumda gerçek enflasyonun yüzde otuzlar seviyesine geldiği ülkemizde iki bin yirmi bir yılı için asgari ücrete yapılacak zam oranının yüzde otuzun altında olması halinde bunun matematiksel olarak artış sayılamayacağı açık bir şekilde ortadadır. İşte bu sebeple Yeniden Refah Partisi olarak asgari ücrete en az yüzde elli zam yapılması ve asgari ücretin en az üç bin beş yüz lira seviyesine getirilmesi gerektiğini ifade ediyoruz.
Yeniden Refah Partimizin parti programında da iktidar olduğumuzda ilk işimizin işçi, memur, emekli maaşlarına yüzde elli oranında zam yapmak olacağını açıkça belirttik. Efendim, asgari ücret belirlenirken hem işçiyi hem işvereni düşünmek lazım. Bu kadar artış işvereni olumsuz etkiler. Tamam, işte bu noktada devlet devletliğini gösterecek. Pek çok gelişmiş ülkede olduğu gibi asgari ücretten vergi almayacak. Böylece işçinin yüzü güldürülürken işverenin yükü de artmamış olacak. Yeniden Refah Partisi olarak buradan asgari ücretle ilgili simit çay hesabı yaparak iktidar olan hükümete sesleniyoruz. Bir devletin itibarı makam araçları, makam uçakları, saraylar ve çarkıfelek meyveli resepsiyonlarla ölçülmez, vatandaşının gelir seviyesi ve yaşam standartlarıyla ölçülür.